Ciddi bir yeşil alan sayısını arttırmaya çalışıyoruz. 45 tane yeni park yapıldı. Tarsus'ta tek bir tane koruluk alanı yoktu. Şu an 53 tane koruluk oldu. Yani 4 yılda 53 tane koruluğun yapması cidden önemli bir rakam. Ama buradaki bizim tek bir amacımız var. Nerede bir boş yer bulursa bir an önce yeşil alana çevirmek, halkın isteğine göre hareket etmek. Her zaman söylediğim bir söz var. Tarsus Belediyesi'ndeki para halkın parası. Halkın parasının da aktif bir şekilde halk için kullanımı benim en büyük isteğim. Yani başkan şunu istedi, bu yapıldı değil. Halk istedi, halkın isteğine göre yapıldı olayı benim için daha önemli. Tabii bunda başı çeken muhtarlarımıza çok teşekkür ediyorum. Çünkü muhtarlarımız aslında mahallenin belediye başkanı. Onların sabırla, sakinlikle bazı şeyleri bizlere ilettiği zaman zaten bunların hepsinin önünün açılması şarttır. Yapılması da gerekir. Oradaki bir muhtarın sözü belediye başkanının sözüdür. Çünkü onlarla birlikte yol yürüyoruz. Bizim başarısızlığımız muhtarların başarısızlığıdır. Muhtarların başarısızlığı belediye başkanının başarısızlığıdır. Ama bir gerçek var artık. Bu kentte bu para halkın parası. Bana düşen de halkın parasını daha çok arttırmak. Meclisi takip ediyorsunuzdur.
Türkiye'deki hemen hemen tüm illerin hepsinin üzerinde devasa bir bütçesi olan Tarsus var. Bazen Tarsus ilçesi demiyorum, ili diyorum. Bunu kasıtlı olarak söylüyorum. Çünkü herkesin bu konuda birlikte hareket etmesini gerçekten çok istiyorum. Buranın il olması gerekiyor. Tarsus'un kararını ne Mersin verir, ne Adana verir, ne de Ankara verir. Tarsus'un kararını Tarsus verir, halk verir. 13 yıldır bir havalimanımız var. Hala açılmadı. Ve hala bunu Adana'ya almak için çaba gösteren insanlar var. Sahil bantı projesi var. 4 bakan değişti. 5. bakan da geldi. 7 defa tören yaptılar. Sonuçta hiçbir şey yok. Sahil bantı projesinin sadece adı var. Düşünün, bize yapamazsın dediklerinin her birini yaptık. Tren yolu alttan geçemez dediler, geçirdik. Sahil açılmaz dediler, açtık ve şu anda da çok ciddi bir sahil yapılıyor. Emin olun, Tarsus'un büyüklüğünde bir sahil kent olacak orada. Bu bizim yerimiz, Tarsus'un yeri. Ve Tarsus'un denize kavuşması artık 7 dakikaya indi. Çift yol yapıldı, bütün yolları tek tek plaja açılması için asfalt haline getirdi. Ama burada tek bir isteğim var. Tarsus halkı olarak hakkınızı koruyun. Bu sizin hakkınız. Kimseden bir ulufe falan adam şunu dedi bu yapıldı olmaz. Burada bir gerçek var. Halk ister, halk kendi isteğini de yerel yönetimle, muhtarlarıyla yaptırtırır.
41 kere maşallah. Başkanlığın daim olur inşallah. Hoş geldin başkanım, hoş geldin. Baltalı köyünün beyleri gibisin. Yardım yapan ağaları gibisin. Maşallah Toros dağları gibisin. Siz çok yücesiniz başkanım, çok yüce. Fakirlik nedir? Yoksulluk nedir siz bilebilirsiniz. Ağlayan gözyaşlarını siz silebilirsiniz. Hastalara reçeteyi siz verebilirsiniz. Çünkü siz bir doktorsunuz başkanım. Ay yıldızlı bayrak bizim, bu vatan bizim, Türkiye bizim. Şu millet bizim, şu halk bizim. Mustafa Kemal Atatürk bizim, İsmet Paşa bizim, Maraşal Fevzi Çakmak bizim. Bunların ruhlarına da bir Fatiha, üç İhlas-ı Şerif gönderelim başkanım.
Ben şunu yaparım, ben bunu yaparım diyenler biz çok gördük. Bazı gün üzüldük, bazı gün güldük. Biz de onları paketleyip kargoya verdik. Biz sizi seçtik başkanım. Arkana bakma, ileriye bak. Kafana bir şey takma, işine bak. Gelecek seçimlerde onlara atarız büyük bir fark. Biz sizinle beraberiz başkanım.